Bana yalan söyleme. Ne kadar zeka istiyorsun?
10. Ben sadece normal bir hayat yaşamak istiyorum.
Ama herkes akıllı olmak için 100 IQ istiyor oğlum.
Ne? Benim IQ 999.
IQ seviyeniz bundan daha yüksek olursa dikkatli olun. Ölebilirsiniz.
Ne oluyor?
Dışarıda bir sıra insan var. Yeni yönetici olmanı istiyorlar.
Neden ben?
Süper yüksek IQ'ya sahip tek kişisin.
Bacon yönetici, Bacon yönetici.
Vay! Daha önce kimse adımı böyle bağırmamıştı. Nihayet karanlık kılıç satın alacak kadar para biriktirdim. Hey beyefendi, istiyorum.
Bacon mu? Hepsi bedava.
Ne?
Sonsuz zekanız var. Her şey sizin için bedava.
Süper zeki olmak aslında o kadar da kötü değil.
Hey Bacon, hangi meyven var?
Tabii ki roket. En sevdiğim meyve.
Ama Bacon, oyunda en yüksek zekaya sahipsin. Herhangi bir meyveyi bedavaya alabilirsin.
Hayır, roketimi asla bir şeyle değiştirmem.
Hey Bacon, ücretsiz ejderhanızın vakti geldi.
Kanka zaten söyledim. Vay be!
Bu meyve çok daha iyi, beğeneceksin.
Bu meyveyi Bricks King'i ters oynamaktan daha çok sevdiğime inanmıyorum.
Ona ne oldu?
Beyni IQ nedeniyle çok büyüdü. Ama onu kurtarmanın bir yolu var. Bu videoya her beğeni için Bacon bir IQ kaybedecek.